Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Dün ilginç bir video gönderdiler. Videoyu izlediğimde C H P'nin Tokat'ta yaptığı bir kongreden görüntüler vardı. Muhtemelen merkez ilçe kongresi olabilir diye düşünüyorum. Takip etmedim çünkü kongrelerini. Konuşan kişi C H P Tokat Gençlik Kolları Başkanı Ferhat Özdemir. Özdemir kongre salonunda kongreye katılanlara konuşuyor. Muhtemelen karşısında il başkanı, ilçe başkanları, milletvekilleri de var.
Atatürk'ümüzün kıymetli yoldaşları, hepinize Atatürk'ün kürsüsünden saygılarımı sunuyorum. Ben Ferhat Özdemir, gençlik kollarımızın il başkanlığı görevini yürüten sizin çocuğunuzum. Burası demokrasinin işlemesi gereken, binlerce insana biz varız, buradayız dememiz gereken bir yer. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresi. Ama burada ihanet var, burada adam kayırma var. Partimizin önünden geçmeyen delegeler var. Ama burada ihanet var, burada adam kayırma var. Partimizin önünden geçmeyen delegeler var. Ben yaptım oldu, ben ne dersem o olur anlayışına karşı haykırıyorum. Aynı şeyleri yaparak mı iktidar olacağız? Tokat Belediyesi ne olacak? Niksar ne olacak? Erbaa ne olacak? Turhal ne olacak? Burada ilçe başkanlığı benim olsun, gerisi önemli değil diyenler var.
Diyor ki işte burası Atatürk'ün kurduğu bir parti diye bir giriş yaptıktan sonra diyor ki ama burada diyor, burada ihanet var. Burada adam kayırma var. Burada partimizin önünden bile geçmeyen delegeler var. Burada e, ilçe başkanı ben olayım da gerisi ne olursa olsun zihniyetinde olan insanlar var gibi sözler söylüyor. Benim için çok önemliydi bu sözler. Bir kongre salonunda söylenmesi. Biliyorsunuz ben yıllardır yazıyorum. C H P'nin üzerinde bir ölü toprağı var Tokat'ta. Sanki kasıtlı bir iktidar işbirlikçiliği yapan, iktidarla iş tutan milletvekili var. İl teşkilatları var, ilçe teşkilatları var. Bu şekilde bir düzen kurulmuş gidiyor. Böyle bir şeyi somut olarak insanların hafızasında bir görünür fotoğraf haline getirmek bir gazeteci için zordur. Ama ben işte C H P kongresinde, Tokat'taki kongrede Gençlik Kolları Başkanı'nın bizim söylediğimiz sözleri ete kemiğe büründürüp milletvekilinin, il başkanının, oradaki il yöneticilerinin, ilçe yöneticilerinin yüzüne karşı söylemesi beni umutlandırdı. Ve bunun için ayrıca Ferhat'a teşekkür ediyorum. Ve aferin delikanlı, böyle devam et. Şımarmadan ama bozmadan, yanlışa yanlış diyerek, hani ben her zaman diyorum ya, C H P'de umut veren bir isim yok. Belki Geleceğin umut veren isimlerinden birisi olabilirsin. Ama dediğim gibi bu işi çok sulandırmadan yapacaksın. Düzgün, ciddi şekilde yapacaksın. Geri adım da atmayacaksın. Ferhat'ın konuşmasında benim için en önemli vurgu burada ihanet var cümlesiydi. Evet, Tokat'ta, Tokat C H P'de C H P'ye ihanet var. Genel başkanlarına da ihanet var. C H P tabanına da ihanet var. Bunu defalarca yazdım, somut şekilde önünüze koydum, öyle değil mi? Neler var neler. Bir defa muhalefet yapmıyorlar. Tokat'ta hırsızlık, soygun, arsızlık, hak yeme, neler oluyor neler. İşte geçtiğimiz gün bir belediye başkanı açıkladı. Diyor ki İşkur'a müracaat etmek için diyor, AK Parti ilçe binasına gideceksiniz. İşkur'a değil diyor. Siz C H P'den buna bir tepki gördünüz mü? Bir tepki duydunuz mu? Yok. Adamlar açıktan yapıyor. Bir şey yok. Yani belli bir e, nemalanma olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Tokat'taki Atatürkçü Düşünce Derneği de aynı şekilde hareket ediyor. E, işte Niksar Atatürkçü Düşünce Derneği'ni gördük. Belediyeden nemalanıyor. Belediye onlara yer vermiş. Ondan sonra <laughs> onlar gidiyor orada işini yapıyor. İşte yaptıkları işte ne? Balo düzenlemek. Bizim bugüne kadar gündemimize gelen Niksar'da yapılan iş Atatürkçü Düşünce Derneği'nin balo düzenlemek olmuştu. Belediye onlara dernek yeri vermiş. Aynı zamanda Niksar Belediyesi birkaç defa Atatürk'ü rencide edici pankartlar hazırladı. Ama Niksar Atatürkçü Düşünce Derneği'nden tek tık çıkmadı biliyorsunuz. E, belli bir nemalanma olduğunu ben eminim. Bu nemalanmanın içinde kimler var C H P'nin üst yönetiminde? Kadim Durmaz'a sor- sormak lazım. Kadim Durmaz neden susar? Neden muhalefet etmez? Ne gibi açıkları var? Ne gibi bir nemalanmanın içinde? Ortada bir sessizlik, bir dayanışma, iktidara omuz vermek olarak her şeyi görüyoruz ama buna bir belgesini getir derseniz belgesi bütün bu yaşananlar işte. Hani rüşvetin belgesi mi olur diye bir cümle vardır ya. Yani rüşvetin belgesi olmaz. Bir belge varsa ortada o zaten rüşvet olmaz. Yani herhangi bir yer şey için bir belge karşılığı, makbuz karşılığı para alınmışsa alındığı şey bellidir. <laughs> Yani o artık rüşvet olmaktan çıkar. Dolayısıyla siyasetçilerin ihanetinin de belgesi olmaz ama bunun fotoğrafını çizebiliriz. Tokat'ta çizdik. Tokat'ta e, C H P milletvekili de il yönetimleri de bugüne kadar bugüne kadar en azından son beş on yıldır kasıtlı şekilde iktidara yancılık, noterlik yapıyorlar. Neler çıkardık ortaya ama hiçbirine ses çıkarmıyor. Bu yüzden E, C H P'nin içinden bir ismin, özellikle Gençlik Kolları Başkanı'nın yönetimde olan bir ismin çıkıp burada ihanet var demesi, bunu da milletvekilinin gözlerinin içine bakarak, yüzüne bakarak söylemesi, il başkanının, ilçe başkanlarının yüzüne bakarak söylemesi çok önemliydi. Evet, orada bir ihanet var. Ferhat doğru söylüyor. Burada bir ihanet olduğunu, burada Kadim Durmaz'ın da il ilçe yönetimlerinin de iktidar yancılığı yaptığını ben yıllarca bir tablo olarak çiziyorum. Ama bunun ete kemiğe büründüğünü görmek, bunun bir kongrede o milletvekilinin yüzüne karşı söylendiğini görmek beni ayrıca çok sevindirdi. Çarpık ilişkilerine, iktidarla muhalefetin bu çarpık ilişkisi, ilişkisini ortaya koyduğum o birçok yazıdan sonra e, bu milletvekilinin de bir hükmü kalmadı aslında. İl başkanının da hükmü yok. İşte merkez ilçe başkanlığını oynayan o tipin de yok. E, böyle hükümsüz, toplumda özellikle kendi partilerinin tabanında bir karşılığı olmayan ama ceberrut, oraya da yapışmış, bırakmayan bir kitle oluştu orada. Yani bir ur var şu anda C H P'nin Tokat teşkilatları içinde. Zararlı bir kanser hücresi gibi sarmış bırakmıyor orayı. Yani ne C H P'ye bir zerre fayda sağlıyor ne de orayı bırakıyor. Ne milletvekilliği görevini yapıyor ne de milletvekilliğini bırakıyor. Ne il başkanlığı görevini yapıyor ne il başkanlığı görevini bırakıyor. Oraya yapışmışlar. Ne tabanın ihtiyaçlarına ne partinin beklentilerine, onlara verdiği göreve bir cevap veriyorlar. Böylece orada bir yaşam formu oluşturmuşlar. Daha ileriye gitmek istiyorlar. Hedefleri de bitmiyor. Merkez ilçe başkanı il başkanı olmak istiyor. İl başkanı milletvekili olmak istiyor. Milletvekili bir daha milletvekili olmak istiyor. İyi de neden, neden, ne yaptınız evladım siz? Ne yaptınız, ne? Ne yaptınız zerre bu memlekete fayda? Sizin normalde yapmanız gereken muhalefet üretmekti. Çok değerlidir muhalefet üretmek. Siz muhalefet üreteceksiniz ki Tokat'ta vatandaşların hizmet kalitesi artsın. Yolsuzluk, arsızlık, hırsızlık kolay olmasın, zorlaşsın, azalsın. Yapmadınız. Yapmadınız. İşte bunun adı ihanet. Ferhat da öyle söylüyor. Diyor ki burada ihanet var diyor. Milletvekilinin karşısında, o il yönetiminin, ilçe yönetiminin karşısında diyor ki burada ihanet var. Evet, ihaneti yapanlar zaten karşısında oturuyormuş. Neyse, beni izlediğiniz için, katlandığınız için saygılar, sevgiler.